Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber muhteşem lezzeti olan limonatamızı yapacağız. Çevremdeki herkes bunu severek tüketiyor. Sizin de seveceğinizi umut ediyorum. İsterseniz buyurun limonatamızı yapalım. Burada 1 kilo şekerimiz var. 7 tane limonumuz var. Bu 7 limonun birinin yerine portakal koyarsanız o da güzel olur ama şu an elimizde portakal olmadığı için biz koymadık. Öncelikle kabuklarını rendeleyeceğiz. Arkadaşlar limonlarımızın rendelemesi bitti. Bu rendelediğimiz limonları şekerimizin içine dökeceğiz. Ondan sonra iyice yedireceğiz ki şekere limonun sarısı iyice çıksın. Görüyorum bazı yerlerde limonu kabuklarıyla beraber robottan falan geçiriyorlar. Arkadaşlar robottan limonla beraber geçirdiği zaman limon kabuğunun acısı limonatanın içine geçer. Bu şekilde yapmak daha lezzetli olacaktır. Daha güzel bir limonata elde edeceğiniz. Benimki biraz fazla. İsterseniz bunu yarım da yapabilirsiniz. Biz geniş bir aileyiz. O yüzden fazla yapmak istedim. 500 gram şekerden 4 limondan da yapabilirsiniz. Birisi portakal olabilir. İyice sarısı çıkana kadar yedireceğiz arkadaşlar. Şekerin içine limon kabuklarını iyice yedirdikten sonra limonlarımızı bu şekilde limonun içine doğrayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar limonları içine güzelce doğradıktan sonra bunları şekerin içine güzelce eziyoruz. Limonları iyice ezdikten sonra arkadaşlar yan tarafımıza böyle tas alacağız. Şöyle hafiften sıkıp yan taraftaki tasın içine atacağız. Şu an bu gördüğünüz konsantre limonata. Buradaki suyumuzu içine atacağız. Bu limonları, limon kabuklarını güzelce burada yıkayacağız arkadaşlar. Sıkıp buraya atıyoruz. Bunu da bunun içine boşaltıyoruz. Ve bu yaptığımız işlemi arkadaşlar 4 ya da 5 kere tekrar ediyoruz. Arkadaşlar limonlar içinde hiç şeker tat kalmayıncaya kadar suda yıkadık. Yıkadığımız suyu da bunun içine boşalttık. Şimdi limonatamızı süzeceğiz. Şöyle kalacak. Dibini biraz karıştıralım şöyle.
Arkadaşlar güzelce süzüyoruz. Ondan sonra bunun içine boşaltalım. Bu çok önemli bir aroma. İçine biraz su dökelim. Tekrar süzelim. Arkadaşlar böyle tülbentte falan süzüyorlar. Bence tülbente süzmeye gerek yok. Çünkü hafif bu süzek yeterli. Böyle hafif hafif limon taneciklerinin de içerken ağza dokunması benim çok hoşuma gidiyor. Eğer ikisinin hoşunuza gitmezse tülbentten de şöyle mutfakta kullandığınız temiz bir tülbentle süzerseniz o şekilde de olur. Arkadaşlar amacımız hem limonun tadını hem de limon kabuklarının sarılığını tamamen almak. Aromamız güzel olsun. Arkadaşlar limonatamız hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla.